Bu zorlu günlerde öğrencilerin yüzlerini güldürmeye devam eden haberler Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk tarafından geliyor. Koronavirüs salgınının ülkemizde kendini belli etmeye başladığı günden bu yana kadar ihtiyacı olan tam 500 bin öğrenci için tablet dağıtımı yapıldı. Bir yandan da Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, Şubat ayında da tam 100 bin adet tablet dağıtımı yapılacak olduğunu açıkladı. İlk dağıtımlardan yararlanamayan öğrenciler başvuruların nasıl yapılacak olduğunu araştırmaya devam ederken eğitimde fırsat adaleti parolası ile hareketlerine devam eden Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk ve Bakanlık aile gelir durumu ve öğrenci başarılarına göre destek oluyor. En çok da ailesinde ilkokul, ortaokul ve lise öğrencisi olan veliler başvuruların nasıl yapılacak olduğuna dair araştırmalarına devam ediyor. Tablet dağıtımları için Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk her hafta daha çok öğrenciye erişim sağlamayı başarmanın ne kadar huzur verici olduğunun altını çizerek Ocak ayının son günlerinde de verdikleri sözleri tutmuş olduklarını açıkladı. Şubat ayının ilk günleri içerisinde MEB tarafından gelen açıklamalara göre bu ay içerisinde toplam 100 bin tablet dağıtımı yaparak öğrencilerin yanlarında olacakları açıklandı. Geçtiğimiz Ocak ayında Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk yaptığı açıklama sırasında Ocak ayı bitmeden 500 bin tablet dağıtımı hedefi olduğunu açıklamış ve bu hedefi başarılı bir şekilde yerine getirmişlerdi. Bunun ardından yeni bir hedef belirleyerek Şubat ayı içerisinde yeniden 100 bin ücretsiz tablet dağıtımı yaparak çocukların ihtiyaçlarına yardımcı olmak istediklerini açıkladı. Resmi internet sitesi üzerinden Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk yaptığı açıklama sırasında eğitimde fırsat adaleti parolası ile hareket eden bir eğitim olduğunu, uzaktan eğitim süreçlerinde gereken tablet destek için ilk aşamayı yaptıklarını dile getirdi. 500 bin öğrenci için verilen tablet bilgisayarın ardından Şubat ayında yeni hedefin 600 bin olduğuna değindi. Tüm tablet ve bilgisayarların Milli Eğitim Bakanlığı tarafından temin edilmesinin ardından Aralık ayında başlayan dağıtımlar bu ayda hız kesmeden devam edecek. Son dağıtımlar sırasında tabletler 17 ilde yer alan öğrenciler ile buluştu ve 500 bin tablet dağıtımı tamamlandı. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk tablet dağıtım işlemlerinin yapıldığı illerin yöneticileri ile beraber video konferans yaparak bir araya geldiler. Yerel yönetimler ile beraber özel sektör kuruluşlarına ek olarak sivil inisiyatiflerin de vermiş oldukları destekler ile yapıldığına dikkatleri toplayan Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk açıklamasına devam etti. Uzaktan eğitim süreçlerinde internet ile beraber cihazlara erişim sağlayamayan tek bir çocuğun dahi olmaması için ne kadar çok sarf ettiklerine yer verdiler.